Merhabalar, ben Ali Tunç, Kozan'da doğdum, büyüdüm. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Aynı zamanda yazarım. Kozan için bir şeyler yapmak istiyordum. İki yıllık bir hayalim vardı. Biz de Kozan Balkan Türkleri Derneği ve Anadolu Yazarlar Derneği ile birlikte güzel bir kitap etkinliği düzenlemek istedik. Kaymakam Bey'le, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve ilçemizdeki idari kuruluşlarla ortak bir çalışma yapmak istedik. on sekiz yayın evi geldi. İki tane kitabım var. Birincisi Susamak iki yıl önce çıkarmıştım. İkinci kitabım ise yüz yirmi dakika, daha yeni çıktı. Hayalimi kendi memleketimde gerçekleştirmek istedim. Çünkü ilçemizde bu tür etkinliklerde eksiklikler vardı. Sosyal kültürel açıdan e, genç nüfusun kitaplaşması için, bu tür etkinliklere katılabilmesi için Adana'lara kadar gidiyorlardı. E, bu problemi çözmek için bu projeyi Kozan'a getirdik. Yetkililerimizle görüşmeler yaptık. İki yıllık hayalime ulaşmak için ve olumlu karşıladılar ve projeyi hayata geçirdik. Kozan'a büyük bir kazanım sağladık. Ee, yalnız etkinliğimizde gerçekten çok zorluklar çektik. Ee, bu zorlukları çekeceğimizi tahmin edemiyorduk aslında. Belediyenin destek istedik. Sağ olsunlar sadece çadır desteğinde bulundular. Duyuru kısmında çok eksik kaldık. Belediye yetkililerinden anons rica ettik. Anons dahi etmediler. Bu bizim için hayal kırıklığı oldu. Çok üzüldük. Ve gelen insanlarımız da tepkilerini gösterdiler bu ilgisizlikten dolayı. Etkinlik açılışımızda da herhangi bir yetkilimizi göremedik. Açıkçası bu ilgisizlik hem Kozan halkına hem de il dışından gelen yazarlara, yayın evlerimiz olsun, derneklerimiz olsun gerçekten de kötü bir örnek oldu. Umarım bundan sonraki etkinliklerde idarecilerimiz biraz daha sorumlu davranıp ilgileriyle halkımızı bu tür etkinliklere davet ederler. Kendileri katılarak örnek olurlar. Gönül isterdi ki bu etkinliğimize Halk Eğitim Merkezi'ndeki kursiyerlerimiz de katılsın. Onun el işleri, sanat işleriyle de sergilerini e, halkımıza sunmasını isterdik. Böyle mini çaplı konserler, dinletiler, e, söyleşiler olmasını isterdik. Organizasyon eksikliği ve ilgisizlikten dolayı maalesef planladığımız birçok etkinliği sunamadık. Ama çok şükür ki en azından on sekiz yayın evinin kaliteli kitapları Kozan'la buluşturduk. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kozan Balkan Türkleri Başkanı Atalay Özer'e özellikle, yayın evi sahibi Gülşen Gazel'e ve emeği geçen bütün yetkililere teşekkür ediyorum.